Dünyanın en kolay birinci sorusuyla başlayalım. Halde A ne diyor? Mutlak değer 5, 5'tir. Doğru. B ne diyor? Mutlak değer 7 bölü 2, 7 bölü 2'dir. C ne diyor? Mutlak değer 0, 0'dır. Geldik D'ye. Mutlak değer eksi 3, eksi 3 değil 3'tür. Doğru cevabımız D seçeneği. E'ye de bakalım. Eksi 1 bölü 2'nin mutlak değeri 1 bölü 2'dir. İkinci soru. İkinci soru diyor ki 1 bölü 2 eksi 1 yarımdan 1 çıkarsa ne olur arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olur. Artı 2'den 3 çıkarsa ne olur? Eksi 1 olur. Bunların ayrı ayrı mutlak değerlerini alıp toplayalım. Eksi 1 bölü 2'nin mutlak değeri 1 bölü 2. Eksi 1'in mutlak değeri ise artı 1'dir. Yarımla tamı toplarsam 1,5 yani 3 bölü 2 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi üçüncü sorumuzu çözelim. Bilmen gereken, eğer içerisi pozitifse aynen çıkar, negatifse eksiyle çarp çıkar. O halde tek tek kontrol edelim. Birinciye bakıyoruz. Kök 2 eksi 1 pozitif mi negatif mi? Onu hemen şöyle düşünelim. Kök 2'yi aynen yazdım. Şu eksi 1'i de kökte yazalım. Kök 2'den 1 çıkınca nasıl bir sayı olur? Pozitif bir sayı olur. Çünkü kök 2 1'den büyüktür arkadaşlar. Demek ki burası birincisi artıdır. Pozitif. Şimdi geldik ikinciye. İkinci ne diyor? 2 eksi kök 5. Biz şimdi bunların pozitif mi negatif mi olduğunu kontrol ediyoruz. 2 yerine kök 4 yazamaz mıyım? Yazarım. Çünkü kök 4 2 demektir. Kök 5 çıkartalım. Kök 5 4'ten kök 4'ten büyük olduğu için bu negatif bir sayı belirtir. İkincisi de nedir? Negatiftir. Evet, üçüncüyü kontrol edelim. 3'te ne diyor? Mutlak değer eksi 5'in karesi. Bu ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 25 olacaktır mutlak değer içerisinde. O da dışarı 25 diye çıkar. Neden eksi 25 oldu? Çünkü arada parantez yok. Şurası parantez olmuş olsaydı hop 25 diyecektim buna. Parantez olmadığı için ne olacaktır? Eksi 25 olacaktır. Devam edelim. Üçüncüsü de, üçüncü aslında doğru. Hemen bunu doğru diye kabul ettik. Birincisi pozitifse aynen çıkması gerekiyor mu? Evet, zaten aynen çıkmış. O halde 1 de doğru. Şimdi 2'ye bakalım. 2 negatif. Negatifse dışarıya nasıl çıkacak? Aynen değil, bu şekilde çıkacak. Kök 5 eksi 2 diye, yani eksiyle çarpıp çıkaracaktık. Dolayısıyla 2 yanlıştır. 1 ile 3 doğrudur arkadaşlar.
Evet, şimdi sırada dördüncü soru. Ne diyor? X negatif olmak üzere işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda önce içerinin işaretini tespit edeceğiz. Şimdi birinci kısımda mutlak değer x içerisi nedir? Negatif. Çünkü demiş x negatif demiş. İkinciye bakalım. X negatifse eksi x nasıl bir sayı olur sizce? Pozitif mi negatif mi? X zaten negatif, yani x'in içinde gizli bir eksi var. Önünde de eksi var. Eksi ile eksiyi çarpınca ne olacaktır? Eksi x aslında pozitif bir sayı olacaktır. Çünkü x negatif. Peki x eksi 1 nasıldır? Pozitif mi negatif mi? Arkadaşlar x eksi 1'i kontrol edince x zaten negatif bir sayı değil mi? Negatif eksi 1 yine burası da negatif bir sayı olacaktır. Şimdi geldik kuşların en sevdiği bölüme. İçindeki işaret neyse onunla çarp dışarı çıkar. Mutlak değerin kuralı bu. Çünkü pozitif yapman lazım. O zaman bu işaret ne? Eksi. İçeriği çarptım. Eksi x. Bakın mutlak değerden kurtardık. Burası ne? Artı. Artı ile çarpınca yine aynı çıkacaktır. İşlemim artı. Aynısını yazıyorum tekrar. Peki burada ne var? Eksi var. O halde eksiyle çarparak çıkarıyorum. İçeriye dağıtın eksiyi. Eksi x artı 1. Yani işaret neyse içeriği 10 ile çarpıp dışarı çıkarıyoruz. İşlemimizi ilerletelim. Eksi x, eksi x artı 1. Bakın eksi x, eksi x, eksi x, eksi 3x artı 1. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, 5. soru ne diyor? Bir önceki soruya göre pozitiflisini vermiş bu defa. A pozitif demiş. Şimdi tek tek mutlak değer içlerine bakalım. A pozitifse birinci de eksi A ne olacaktır arkadaşlar? Eksi A negatif olacaktır. Çünkü A bu defa pozitif. A artı 2 ne olacaktır? Pozitife 2 eklersem yine pozitif olacaktır. Eksi 2 zaten mutlak değerde değil. Bu son kısımda ilgilenmiyorum. Şimdi ne demiştik? Şu ifade, şuradaki ifade neyse, eksi ise eksiyle çarpıp çıkaracaksın. Artı ise aynen artı ile çarpıp çıkaracaksın aslında. Yani öndeki işareti yazıyoruz. İçerisini de aynen parantez içinde yazıyorsunuz. Artı a artı 2 eksi 2, ona karışmıyorum çünkü o mutlak değer içinde değil. Eksi çarpı eksi artı a. Bakın pozitif yaptım. Zaten eksiyle çarpmamın amacı da onu pozitif yapmaktı. A artı 2 eksi 2. 2 ve 2 elveda. Ne oldu şimdi? 2a bulundu cevabımız. Geldik 6. soruya. Bu defa bir aralıkta vermiş x'i. Eksi 1 ile 3 arasında vermiş. Evet tatlı kuşlar, nasıl bir sayı seçelim buradan? İstersen bir sayı uydur. 0 de, 2 de, 1 de, rasyonel ver, köklü ver. Ama yeter ki eksi 1 ile 3 arasında bir sayı ver ki içerisinin negatif mi pozitif mi olduğunu anlayalım.
Şimdi bakın birincide diyor ki x'ten 3'ü çıkar. Negatif mi pozitif mi? Nereden anlayacağım? Uydur şuradan bir sayı ver. 2 olsun mesela. 2'den 3'ü çıkarırsam 2'den 3'ü çıkarınca nasıl bir sayıdır o? Negatif bir sayıdır. Demek ki birincinin içi negatif. Burası negatif. Şimdi geldik x artı 1'e. X'e ne demiştik? 2 demiştik. O zaman 2 ile 1'i topla ne oldu? 3. Demek ki içerisi nedir? Pozitiftir. Evet geldik şimdi dışarıya çıkarmaya. Önündeki işareti yazıyorsun. İçeridekini aynen parantezde yazıyorsun. Artı önündeki işaret artı etkilemez zaten. İçerisini aynen çıkar diyor. Artıysa aynen çıkar. Eksi içeri dağıtalım. Eksi x artı 3 artı x artı 1. X'ler elveda. Ne oldu cevap? 4 olarak bulundu arkadaşlar. Geldik 7. soruya. 7. soru ne diyor arkadaşlar? Bu defa x yerine eksi 2 yaz diyor. X yerine eksi 2 yazalım. Bütün x'ler artık eksi 2 artı eksi 2 artı 3. Devam edelim. Eksi 2 eksi 2 burası ne olacaktır? Mutlak değer eksi 4 eksi eksi çarpı eksi artı 2 yaptı burası. Eksi 2 ile 3'ü toplarsam bu da 1 olur. Şimdi sırada mutlak değerden kurtarmaya geldi. Eksi 4 dışarıya nasıl çıkar? Artı 4 diye. Eksi bu nasıl çıkacaktır? Aynen artı 1 zaten 1'dir. İşlemi yapalım. 4'ten 2'yi çıkarırsam 2 artı 1 3 olarak bulunur. Hemen okuyalım. A negatif, B pozitif bir sayı olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Bir önceki sorulardan öğrendiniz sanıyorum. İçerisi negatif mi, pozitif mi? Bunların tayinini yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Verdiği aralıktan A negatif, B pozitif bir sayı. İsterseniz değer verelim. A ne olsun? Eksi 2 olsun. B ne olsun? 3 olsun. Ben bunları uyduruyorum. Siz istediğiniz değerleri verin. İşaretler değişmeyecektir. Zaten biz sonuçları kullanmayacağız. Sadece bulacağımız işaretleri kullanacağız. Hemen bakalım ne olacak içerisi? A'ya eksi 2 verdik. Ortada eksi var. B'de 3'müş. Devam edelim. Eksi A'ya ne vermiştik? Eksi 2. Bizim derdimiz acaba içerisi negatif mi yoksa pozitif mi? Şimdi bakın birinci ifadenin içi negatif çıktı. Yani birinci kısım negatifmiş. İkinci kısımda pozitif çıktı. İkincisi de pozitifmiş. Demek ki buna göre artık değerleri bulup sorumuzu çözebiliriz.
Devam edelim. Ne demiştik? Bu işareti yazıp içeridekini parantez içinde yazıyorduk. Eksi b. Eksi işaretimiz artı olduğu için yazmamıza gerek yok. İçerisini aynen çıkarıyorum. Bakın eksi a'yı aynen çıkardım. Eksi a çünkü pozitif bir sayı. Devam edelim. Eksiyi içeriye dağıtıyorum. Eksi a artı b. Eksi çarpı eksi artı a yapacaktır burası. Sadeleştirdik. Doğru cevap B olur. O da A seçeneğinde var. 9. soruyla birlikte yavaş yavaş uçuşa geçme zamanı. 9. soru ne diyor? X, Y'den küçük, her ikisi negatif ve Z de sıfırdan büyük sayı olmak üzere işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Bu soruyu da 8. soru gibi çözelim. Hepsine ayrı ayrı değer verelim. Bu değerler sadece bize mutlak değer içinin işaretini versin. Uyduralım. Y ne olsun? Eksi 1, X eksi 2 olsun. Z de 3 olsun. Tek tek bakalım. Birinci mutlak değer, ikinci mutlak değer, üçüncü mutlak değeri tek tek inceleyelim. Mutlak değer x eksi y. X yerine eksi 2 yazmış. Eksi y yerine ne diyelim? Y'ye biz eksi 1 dedik. Şimdi bakalım birinci mutlak değer nasıl bir işarete sahip içindeki? Artı 1 oldu burası. Eksi 2 artı 1 eşittir eksi 1. Demek ki birinci mutlak değerin içerisi negatifmiş arkadaşlar. Hemen işaretimizi konduralım. Gelelim ikinci mutlak değere. Y eksi z. Y kim arkadaşlar? Y eksi 1 eksi z kim? 3. İçerisi eksi 4. İkinci mutlak değerin içerisi de yine eksi oldu. Yine eksiyi kondurduk. Gelelim üçüncü kısma. Z eksi x eksi y kısmına. Z kim arkadaşlar? Z'yi biz 3 demişiz. Eksi, eksi ne demişiz? Eksi 2 demişiz. Eksi y'ye ne demişiz? Eksi 1 demişiz. Buralar ne yapacak? Eksi çarpı eksi artı. Bu da artı olacak. Yani 3 artı 2 artı 1'den 5 oldu. Üçüncü mutlak değer pozitif çıktı. İçerisi pozitifmiş. Evet. Şimdi bizim amacımız neydi? Mutlak değerin dışarısına sayıyı pozitif çıkarmak. Yani aslında kısaca şuraya ne yazdıysanız içeriği öyle çarpıp dışarı çıkarın. Şöyle alalım. Şu kısma ekleyeceğim. Eksi koyduk. İçindekini parantezde yazıyorduk. X eksi y. Eksi, bakın şu dışına eksi yazacağım için şu eksi ile eksi birbirine artı yapacaktır. Şuraya artı yazdım. İçerisi y eksi z. Artı olduğu için aynen yine z eksi x eksi y. Devam edelim.
Evet, eksiği içeriye postalayalım. Şurayı kullanabilirim. Eksi x artı y artı y eksi z artı z eksi x eksi y. Kimler? Bakın eksi z artı z knockout. Şöyle de bir, şu ikisi birbirini götürdü. Ne var elimizde? Eksi 2x artı y. Cevap D seçeneğidir. Şimdi sırada 10. sorumuz var arkadaşlar. 10. soru ne diyor? X gerçek sayı olmak üzere ifade vermiş. Şöyle işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın x negatif mi pozitif mi bilmiyorum. Ama bazı şurada tam kare bilgiler var. Onlar bize yardımcı olacaktır diye düşünüyoruz. Bakalım x gerçek sayı. İçerisi pozitif mi negatif mi? Bunları sorgulayacağız. Birinci kısmı bakalım arkadaşlar. Birinci kısımda diyor ki 2x kare artı 3. Şimdi bir sayının karesini alırsanız bu kesinlikle pozitif olur ya da sıfıra eşit olur. Negatif olamaz. Niye? Karesini aldığınız zaman eğer negatif bir sayı olsa bile o pozitife dönüşecektir. O halde 2x kare de pozitiftir. Üzerine 3 eklerseniz yine burası pozitif olur. Yani birinci mutlak değer içi pozitif oldu. Gelelim ikinci kısmın kontrolüne. Şunu şöyle bir eksi parantezine alacağım. Dikkatli izleyin nasıl alıyorum. Eksi parantezine alınca iç kısmı x kare artı 1 olur. Şuradaki eksi 1. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şurası x kare kesinlikle pozitiftir dedik. Üzerine 1 eklersek burası pozitif olacaktır. Önünde de eksi var. Yani bu defa içeriği eksi yapmış olacak. Demek ki ikinci kısmında içi eksi olacaktır. Ne öğrenmiştik? İşaretle çarp çıkar. Artı var önünde, yazmana gerek yok. İçerisi aynen yazılıyordu. Devam edelim. Parantezde yazdım. Devam edelim. Şurada eksi var. Hemen şurayı eksi yapacaktır. Eksi parantezle içerinin aynısını yaz diyorduk. Devam edelim. Birinci parantez aynen açılır. Çünkü önünde bir işaret yok. Eksi içeri dağıt. Artı x kare artı 1 olur. 2x kare x kare daha ne yaptı? 3x kare. 3 ile 1'i topladık. Ne yaptı? 4. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. 11. sorumuz ne diyor? 3 ile 4 arasında bir x sayısı varmış. İşleminin sonucunu buna göre yap diyor. Bizim derdimiz ne? Mutlak değerlerin içerisinin işaretini tespit etmek. 3 ile 4 arasında bir sayı uydur. 3,5 de mesela. 3,5 olsun. O zaman birinci mutlak değer 3,5'da 2'yi çarparsan tabii ki pozitif. İkinci mutlak değer 3,5'tan 3'ü çıkarırsam büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkarırsan tabii ki de pozitif. Burada ne diyor? 3,5'tan 4'ü çıkar. 3,5'tan 4'ü çıkarırsan negatif olur tatlım. Burada ne diyor? 3,5'un önüne eksi koy. Zaten eksi bir sayı olur. Şimdi geldik En heyecanlı kısma işaretle çarp çıkar, artıyla 2x'i çarptım. 2x diye çıkar. Önünde artı varsa zaten aynen çıkarıyorduk. X eksi 3 artı olduğu için parantez kullanmadım. Şimdi parantez kullanalım. Eksi x eksi 4. Önünde eksi var. Ne olacaktır içerisi? Eksi x. Devam edelim. 2x artı x eksi 3. Eksiyi içeriye dağıtalım. Eksi x artı 4. Eksi çarpı eksi artı x olur. Şimdi bakalım. Düzenleme yapalım. Şuradan eksi x ve artı x sadeleşti. Elimizde ne kaldı? 3x. Burada 3x var. 3x. Şurası eksiydi. Kalemimizin kalibrasyonu sonunda biraz bozulduğu için tam çıkmamış. Eksi 3 artı 4. 3x artı 1 olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki 12. sorumuzda kuşlara fısıldamaya devam ediyoruz. 12. soru ne diyor? X negatif bir sayı olmak üzere iç içe iki tane mutlak değer vermiş, işleminin sonucunu istiyor. Biz de bakalım. Önce en içteki mutlak değerden başlayalım. İçerisi pozitif mi negatif mi? Onu sorguluyoruz. X negatif bir sayı. Negatif bir sayıdan bir sayı çıkarırsan yine negatif olur içi. İçerisi negatifse biz ne yapacağız? Bu içteki mutlak değerden kurtulmak için eksiyle çarpıp çıkaracağız. İsterseniz şöyle de görebilirsiniz. Eksi çarpı eksi artıdır. Yani dıştaki mutlak değer şu an duruyor. Şuradaki eksi çarpı eksi artı. Şurası artı oldu. Mutlak değerden kurtarmıştık. Parantezde yazabilirsiniz. Devam edelim. Yani aslında burası ne oldu? 2x eksi 2 oldu. Sırada bu şuradaki mutlak değer içinin eksi mi artı mı olduğunu sorgulamaya geldi. X yine negatif bir sayıymış arkadaşlar. Negatif bir sayıysa x, o zaman 2x de negatif olur. Negatiften yine bir sayı çıkarırsan sonuç yine negatif olur. Biz ne diyorduk? Önce işaretini yaz. Sonra içeriği komple parantez içinde yaz. 2x eksi 2. Çünkü bunu pozitif yapmak demek bu. İçeriye dağıt. Eksi 2x artı 2. O zaman cevabımız C seçeneğinde var. Dilerseniz bu soruyu da önceki sorularda yaptığımız gibi x yerine değer verip de yapabilirsiniz. 13. soruda diyor ki a negatif olmak üzere bir ifade vermiş. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat et, a negatif. O halde en içteki mutlak değerden başlayalım. 2a eksi 3 nasıl bir sayı olur o zaman? Şimdi a negatifse 2a da negatiftir. Negatiften 3'ü çıkarırsan yine negatif olur. Yani negatiften negatif çıkarırsan sonuç negatif olur. Dıştaki mutlak değerimiz devam ediyor. Şimdi biz içteki mutlak değerden kurtulalım. Önce bulduğumuz işareti yazıyoruz. Sonra mutlak değerin içini aynen yazıyoruz. Burada bir artı a var. Eksi 3 dışarıda.
Şimdi arkadaşlar eksiği içeriye dağıtalım. Eksi 2a artı 3. Burada artı a söz konusu. Eksi 3. Devam ediyoruz. Eksi 2 artı a. Önce eksi 2a artı a. Buradan eksi a olur. Artı 3 ekliyorum. Eksi 3. Şimdi bir mutlak değer daha var karşımızda. Yine bakacağız. İçerisi negatif mi, pozitif mi? Şimdi arkadaşlar a negatif bir sayı ise eksi a nasıl bir sayı olur? Bakın a'nın içinde gizli eksi var. O halde bu ikisi çarpılırsa nasıl olur? Eksi a aslında pozitif bir sayıdır. Pozitife 3 eklersem yine pozitif olur. Yani demek ki mutlak değerin içerisi pozitif. Pozitifse ne yapıyorduk? Aynen çıkarıyorduk. Yani aynen ne görüyorsan onu yaz. Eksi a artı 3. Parantezde de yazabilirsin, normalde yazabilirsin. Fark etmez, önünde artı var çünkü. Bu eksi 3 aynen sona gelir. Ona bir işlem yapmıyorum çünkü mutlak değer içinde değil. 3 eksi 3 burası sıfırladı. Eksi a bulundu arkadaşlar. Geldik 14. soruya. Adım adım son soruya doğru gidiyoruz. 15 tane sorumuz var. Şimdi 14'ü çözüyoruz. X ile Y birbirinden ve sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Bakın arkadaşlar gerçel dedim. Gerçek, gerçel, reel bunların hepsi aynı şeyi ifade eder. Olmak üzere diyor. 3 tane ifade vermiş. 1, 2, 3 şeklinde hangileri doğrudur demiş. Bunlar mutlak değerle ilgili bilmeniz gereken özellikleri kapsayan 3 tane ifade aslında. Çok dikkatli dinleyin. Temel bilgilerinizi burada iyi bir şekilde sorgulayacaksınız. Devam edelim. Şuradan eksi 3x ifadesini şöyle yazabilirsiniz. Eksi 3 çarpı mutlak değer x. Çünkü mutlak değer işlemi çarpmaya dağılır. Eksi 3 dışarı nasıl çıkar? 3 diye. İkincisine ifademizde aynı şekilde bıraktığı için ben bırakıyorum. 3 mutlak değer x. Birincisi doğrudur arkadaşlar. Geldik ikinci ifadeye. İkinci ifadede mutlak değer içerisinde çıkarma işleminde yer değiştirmiş. Bu da doğrudur. Mutlak değer içerisinde içeriği eksiyle çarparsanız yine mutlak değerler değişmez. Geldik üçüncü ifadeye. Üçüncü ifadede mutlak değerden kurtarmış. Nasıl dışarı çıkarmış? Şimdi şunu şöyle bir düşünelim. Eksi 2 şöyle de yazabiliriz aslında. Sildim. Eksi 2 bölü mutlak değer birinci ifadede çarpmaya dağıldığı gibi üçüncü ifadede de bu şekilde yaptığım gibi bölmeye dağılabilir. Eksi 2 dışarı nasıl çıkar? 2 diye çıkar. Şimdi bakalım x kare artı 1 nasıl çıkacaktır? X kare her zaman pozitiftir demiştik. Üzerine 1 eklerseniz yine pozitif. Yani içerisi pozitifse aynen çıkar demiştik. Üçüncü ifadede doğru oldu. Cevap E seçeneği oldu.
Geldik 15. ve son sorumuza. X, Y birer gerçek sayı olmak üzere bize iki tane ifade vermiş arkadaşlar. Bu bilgilere göre diyor aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi gelin tek tek bakalım. Mutlak değer dışarıya, mutlak değer x dışarıya, x diye çıkmış. Bu ne zaman mümkün? İçerisi negatif olmayınca. Yani içerisi nedir? Sıfırdan büyük eşittir. Şimdi ikinci kısma bakalım. Bir sayının mutlak değeri kendisinden ne zaman büyük olur? Sayı negatif olunca değil mi arkadaşlar? Peki bunu nasıl düşündük? Hızlı nasıl düşünebilirsiniz? Bence değer verin. Mesela negatif bir sayı düşünün. Eksi 2. Eksi 2'nin mutlak değeri ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 2'nin mutlak değeri 2 olacaktır. Bakın arkadaşlar, mutlak değeri kendisinden büyük oldu. Demek ki şu iki ifade bizi seçeneklere götürecek. E seçeneğinden başlayalım arkadaşlar. Y pozitiftir diyor. Hayır, biz y'yi negatif bulmuştuk. Dolayısıyla E seçeneği daima doğru değildir. Hatta daima yanlıştır. Gelelim D seçeneğine. Burada y x'ten büyüktür diyor. Bakın arkadaşlar, y negatif bir sayı. X burada 0 ya da pozitif bir sayı. Tabii ki x daha büyüktür. O halde D de elendi. C'ye gelelim. C'de ne diyor? X eksi y negatiftir. Şimdi bakın x burada pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarttığınız zaman sonuç negatif değil pozitif olacaktır. İsterseniz değer verin. X'e ne diyelim? X eşittir 3 olsun. Y de eksi 2 olsun. Hangi değeri verirseniz verin dediğimiz doğru çıkacaktır. X burada 3. C seçeneği için bakıyorum. Eksi Y'ye de eksi 2 dedik. Ne yaptı burası? Artı 5. Negatif değil pozitiftir. C'yi de eliyoruz. B'ye geldik. B'de diyor ki x artı y negatif ya da sıfırdır. X'e bakalım. Y'ye bakalım. Değer verelim isterseniz. X ne olsun? X'i 0 da kabul edebilirsiniz bu arada. X'e 0 diyelim. Y eksi 1 olsun. Topladığımız zaman ne olur sonuç? Eksi 1 olur. Şimdi bu negatif buradan ama şimdi x'e başka değerler verelim. Daima doğrudur diyor ya, onu kontrol ediyorum. Daimayı kontrol ediyorum. Bir kere eksi 1 çıkması daima çıkacağı anlamına gelmez. Şimdi x'e 5 verelim. Sonuçta sıfırdan büyük. Y'ye ne diyelim? Eksi 2 diyelim. Topladığım zaman ne olacaktır sonuç? 3 olacaktır. Bakın arkadaşlar, bazen negatif bazen pozitif çıkıyor. Demek ki bu da daima doğrudur'u sağlamayacak. A'ya bakalım. X çarpı y, x çarpı y sıfırdan küçük eşittir diyor. Şimdi x'e 0 verebilirsiniz. Y'ye 1 verin. Çarptığımız zaman ne olacaktır? Çarpınca sonuç 0 gelecektir. 0 sıfırdan küçük eşittir. Başka değer verin. X'e 3 deyin mesela. Y'ye ne diyelim? Eksi 2 diyelim. Çarptığımız zaman eksi 6. Bakın bu durumda da negatif, yani sıfırdan küçük çıktı. A'ya hangi ikili değeri, A seçeneğindeki X ve Y'ye hangi ikilileri verirseniz verin sonuç hep Doğru çıkacaktır. A seçeneği daima doğrudur arkadaşlar. Geldik kuşlara fısıldar gibi çözdüğüm 15 tane sorunun sonuna. Bu tarz videolarımızın devamı gelecektir. Kanalımızda her seviyeden matematik bilen öğrencilere hitap eden soru tiplerimiz, konu anlatımlarımız olacaktır. Bunun için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.